Merhaba Bilgi Sebili takipçileri. E, bu videoda sizlere Braun'un M Q beş yüz isimli çubuk blenderının onarımını anlatmaya çalışacağım. Arızanın ne olduğunu bilmiyorum. Ee, yine açıp göreceğiz. Ee, ürünü fişe taktığımız halde ürün çalışmıyor. Braun'un M Q, M Q beş yüz isimli çubuk blenderı bu arkadaşlar. Evet, şimdi demontesini yapıp e, ne gibi bir arızası var tespit edeceğim. Ona göre videomuza devam edeceğiz. Evet sevgili Bilgi Sebili takipçileri, Braun'un e, çubuk blenderını açtım. İçinde şöyle bir sorun var. Bu motor e, iç kısımda yatak sarmış şurada. Bunu nasıl anladım? Motoru tamamen ortaya çıkardıktan sonra biraz sonra size nasıl ortaya çıkardığımı da göstereceğim. Çok illet bir şey ve üreticinin en büyük hilelerinden bir tanesi. Bakın şimdi çalıştırıyorum. Şuradan çekim yapabilir misin bak? İçinden çıkan kıvılcımlar görünüyor mu? Bence videoyu bir durdur, flash'ı kapat, öyle bakalım. Evet, flash'ı kapatıp tekrar çekim yapıyoruz. Ateş çıkan yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şu anda turboyu açıyorum. Şu anda acayip koku var. Bu daha önce hiç çalışmıyordu. Bunu nasıl çalıştırmayı başardım? Şu arka tarafındaki mil boşluğundan pense yardımıyla hareket ettirdim. Bir iki tur çevirdim. Ama çok zor dönüyor. Bu iç kısımda mıknatısların olduğu, manyetiklerin olduğu bölüm var. Bu fırçalı bir motor. Ee, iç kısmında şurada. İstersen durdur, tekrar flash açalım. Bu iç kısımda manyetik yani mıknatısları var. Ee, enerjiyi şuradaki fırçalardan alıyor. Şuradaki yaylı mekanizmalardan alıyor. Ee, bunda iki mod var. Biri normal mod, normal hızda. Şu buton, diğeri de turbo modu. Ee, bu iç kısımda yatak sarmış. Artık e, manyetiklerin olduğu kısmı yapışmış resmen. Zaten e, fırçalar da yani kömürler de e, size nasıl ifade edeyim? E, iç kısımdaki bakır iletkenleri temas ederken aşırı ısınma yapıyor. Şu anda ben ısıyı elimle hissedebiliyorum. Parmağımla hissedebiliyorum şu anda. Yani çeviremiyor. Bakın.
Yani bunda bir motor arızası var arkadaşlar. Astarı yüzünden pahalıya gelecek bu işin. Yani motorun değişmesi lazım. Zaten biraz sonra nasıl açtığımı da göstereceğim bu ürünü. Ee, Allah'ın cezası bir ürün yani. Kısaca öyle söyleyeyim. Braun'un yapmış olduğu bu ürün tamamıyla kullan. Herhangi bir arıza verdiğinde, motor arızası ya da kart arızası verdiğinde kaldır çöpe at mantığıyla yapılmış Allah'ın cezası bir ürün yani. Almayın, tavsiye etmiyorum. Paranız çoksa keyfi ben kullanır atarım diyorsanız onu bilemem. O sizin şahsi kararınız. Ama bir ürünü alırken vidaların olup olmadığına bakın. Bu ürünün açılıp açılmadığına bakın. Bu ürün resmen preslenmiş ve kullanıcı bunu herhangi bir arıza durumunda tamire götüremesin. Kendisi müdahale edemesin. Tamire gitse bile astronomik rakamlarla müşterisini tamamen yolmaya yönelik yapılmış bir ürün yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık hiç dönmüyor. Tekrar çıkartıp bir daha birkaç tur daha attırmam lazım ki dönsün. Kilitlenmiş arkadaşlar, evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ürünü nasıl açtığımı göstereyim size. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, Braun'un bu çubuk blender'ı hiçbir yerinde vida yok. E, bu ürün sıcak presle kapatılmış. Yani bunu motor kısmı bakın şöyle çıkartayım. Buranın içinde. Şu kararmayı da görüyorsunuzdur içinde. O yanmadan dolayı içi de kararmış. Bu buraya geçirildikten sonra muhtemelen bu e, sıcak presle yapılmış. Yani şu katman, şurada bilezik gibi bir bölüm var. Bu bilezik gibi bölüm bu dış gövdeye sıcak presle geçirilmiş. Şimdi size can sıkıcı bir şey göstereceğim. Elime dikiş attırdım. Bu ürünü açmaya çalışırken e, şuradan bıçakla bu yapıştırılmış bölgeyi şu gövdeye zarar vermeden çıkarabilmek ümidiyle şu kenardan keserek çıkartmaya çalıştım. İç kısmından bakın burada parçaları da var zaten. Şu şekilde göstereyim size yine. Şöyle. Şurada şöyle parçalar vardı işte. Şunları söktüm. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle duruyordu. Şöyleydi.
Şu aradan bıçağı sokarak, şuradan da tabii elimi tutarak, şuradan keserek böyle etrafını dolaşmak istedim. Ama maalesef e, şu dış gövdesi çok ince olduğu için bıçağı buradan bastırınca kaçarak elime saplandı bıçak. üç buçuk santim içeri girdi ve dikiş atıldı elime. Ee, yani şunu söylemek istiyorum. Dikkat etseydin kardeşim, kesmeseydin elini diyebilirsiniz. Ee, böyle bir ürünü aldıysanız tamiriyle kendiniz uğraşmayın. Bunu götürün, güzelce çöpe atın. En güzel çözüm bu. Ben kurtarabilmek ümidiyle ürünü açtım. Ve Braun firması e, yani farklı ürünleri de vardır elbette ama böyle presli, herhangi bir yerinde vidası olmayan ürünleri satın almayın arkadaşlar. Kaliteli olabilir. Örnek veriyorum, bir yıl hiç sıkıntısız çalışabilir ama Sinbo diye beğenmediğiniz bir marka bile, e, ben evimde kullandığım böyle çubuk blender var, e, Sinbo'nun. Aşağı yukarı yedi yıldır kullanıyorum ve tık demedi. Şeytan kulağına kurşun. yedi yıldır çalışıyor ve ne bıçaklarında bir körelme ne motorunda bir arıza. yedi yıldır Sinbo dediğimiz Çin malı bir ürün bile e, yedi yıl dayanıyor arkadaşlar. En kötü şartlarda e, iki yıl yine kullanabilirsiniz. Ama böyle bir ürünü bir yıl kullandıktan sonra buna verdiğiniz parayı çöpe atmaya bence değmez. Braun'u ürettiği bu üründen dolayı e, esefle kınıyorum arkadaşlar, en hafif tabiriyle. Tamir edilmesi mümkün olmayan, sökülmesi mümkün olmayan, içi açılması mümkün olmayan bir ürün. Ee, söylediğim gibi, hatta nerede üretilmiş ona da bakalım. Braun. Bu arada DeLonghi markası da yine bu, bu kasa DeLonghi'de de varmış. Burada öyle yazıyor. DeLonghi ve ee, nerede üretilmiş ona bakalım. Polonya'da üretilmiş arkadaşlar. Buyurun. Polonya malıymış. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bunu nasıl kestim? Testereyle kestim. Bıçakla kesmeye çalışırken, çıkarmaya çalışırken elimi yaraladım. Ee, böyle saçma sapan bir ürün arkadaşlar. Buna para vermeyin. Paranıza yazık. Buna vereceğiniz parayla üç tane Sinbo alırsınız. Rahat rahat kullanırsınız. Benden size tavsiye. Marka takıntısı olanlar hariç tabii ki. Marka takıntısı var. Ben Braun alırım, ben Braun kullanırım, İşte ben şucuyum, ben bucuyum diyenler varsa hay hay onları da anlayışla karşılıyorum. Alsınlar, kullansınlar, çöpe atsınlar. E, bu tabii maddi durum meselesi. E, Videomuz bu kadar arkadaşlar. Şu anda cayır cayır yanıyor. Ee, az önce testini yaptım malum. Ee, gövdesi kavruluyor resmen. Çok sıcak. El değmeyecek vaziyette. Ee, bu şimdi artık çöp oldu. Zaten e, kilitlendiği için, yani motor dönmediği için çöp olmuştu. Yanmış. Yani şu iç kısımlar, şuralar erimiş yani. E, çapaklar var. Şimdi kamerayla gösteremiyorum size ama şu e, motor dönerken içindeki rotor var. Şuna rotor deniyor. O rotor dönerken o e, bakır bobinin olduğu yerler, onun dış kısımları böyle pütür pütür olmuş. E, artık kenarlara sürtüyor ve döndürmüyor motoru. E, tabi doğal olarak da şu kömürlerin olduğu yerden, iç taraftan, şu yatağın olduğu kısımdan cayır cayır ateş çıkartıyor ve müthiş bir şekilde ısınıyor. Kışın çalıştırsanız bunu herhalde e, patlayana kadar evi ısıtabilirsiniz yani. <laughs> Bunu da bir espriyle kapatayım istedim videoyu. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı seyretmeyi unutmayın. E, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. E, herkese sağlıklı güzel günler diliyorum. Elinize kolunuza da dikkat edin. Bakın ben yaralandım. Siz yaralanmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.